Selamünaleyküm. Kıymetli dostlar, Resulullah hayata taşıma arayışımıza bu hafta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi geçen hafta Hazreti Hamza'yı işlemiştik.
Evet.
Hazreti Hamza'nın Müslüman oluşunu, Müslümanların nasıl bu kadar iyi insanlar olduğunu, daha önceden zalimaneyken işte Ebu Zer el-Gıfari'yi örnek vermiştin abi, Hazreti Ebu Zer'i.
Evet.
Normalde milleti soyan bir kabilenin başındayken İslam'dan sonra da e, merhamet abidesi bir e, insana, bir adama dönüşüyor.
Evet.
E, adam oluyorlar.
Evet.
E, bu adam olmanın sırrını gece ibadeti, namazlar ve dualar olarak da açıklamıştık.
Evet.
İstersen buradan devam edelim abi.
Eyvallah. Yani bizim namazlarımızdan biraz farkı vardı sahabeninki.
O zaman da namaz var mıydı abi?
Elbette ki tabii bütün peygamberler döneminde Hazreti Adem'den günümüze kadar bütün peygamberlerde namaz var. Ancak onların namazı selam verince bitmiyor, yeni başlıyordu.
Eyvallah.
Yani namazla söyledikleri sözlerin, vaatlerin tutulacak zamanı namazdan sonra, yani selamdan sonraki zamandı.
Eyvallah.
Dolayısıyla namazı bizatihi yaşıyorlardı.
Eyvallah.
Rabbimiz buyuruyor ya, şüphesiz salat insanı tüm fuhşiyattan alıkoyar. Bir insanın namaz kılıp kılmadığını anlamanın sağlaması budur. Namaz kıldığı halde fuhşiyata devam ediyorsa yatıp kalkıyor, sadece ritüelleri yerine getiriyor.
Eyvallah.
Eğer salat, namaz onu adam yapıyorsa, adam gibi adam yapıyorsa, fuhşiyattan uzaklaştırıyorsa o zaman namaz kılıyordur. Şöyle bir örnek vereyim. Ee, herhangi bir kulüp, tekvando kulübü, hoca antrenmanda onları anlatıyor. İşte şöyle yapacaksınız, rakibiniz şöyle yapacaksınız, siz şöyle yapacaksınız. O anlattıklarının uygulaması selamdan sonra başlıyor işte. Onların uygulaması.
Hı.
Yani e, namaz sahabeyi adam yapıyordu. Fuhşiyattan uzaklaştırıyordu. Bugün çoğumuzu elbette ki layıkıyla namaz kılanlar, gereği gibi namaz kılan kardeşlerimiz mutlaka var. Ama büyük çoğunluğumuz bu namazla, salatla başkalarına güzel örnek de olamıyoruz. Yani şunu söylemesi lazım. Ee, bizim dışımızdaki insanların bize bakıp ya namaz Mehmet'i, Selim'i adam etmiş. Demek ki bu müthiş bir ibadet.
Eyvallah. Yani şöyle bir soruya yer yok değil mi? Namaz kılıyor ama.
Evet.
Namaz kılanın aması olmaz.
Olmaz.
Fakatı, lakini olmaz.
Evet.
Namaz kılan adam düz adam olur.
Amenna.
Ki Allah Resulü ve sahabenin en büyük özelliklerinden bir tanesi Namazı kıldıktan sonra başlattıkları namaz aslında e, toplumu değiştiren bir namaza dönüşüyor. Ellerinden gelen her şeyi yapıp sonra da duaya durmayı gerektiren bir namaz oluyor.
Evet.
Tevekkül eden bir ibadete dönüşüyor değil mi abi?
Evet. Şimdi ibadet deyince bizim aklımıza ibadetin manasını biraz daraltmışız ya. Sadece namaz, oruç, zekat, hac, kelime-i şehadet geliyor. Bunlar da elbette ki ibadet ve çok önemli ibadetler. Fakat emin olmak, güvenilir olmak, yalan söylememek, zulmetmemek, insanların hakkını yememek, darda kalmışa yardım etmek, bunlar da çok önemli ibadetlerdir.
Eyvallah. Bunlar insanlığın meziyeti zaten.
Evet.
E, ahlaksız bir din olamayacağı gibi de e, bunların olmadığı bir dinin de din olmasının imkanı yok değil mi abi? Zaten Peygamber Efendimiz de buyuruyor, özür diliyorum abi.
Na-
Çok özür dilerim, sözünü kestim. Ben güzel ahlakı tamamlamak için geldim.
evet, evet.
Bu önemli bir nokta.
Şimdi namazın en önemli yönü, e, Kur'an'daki salat ayetlerine bakalım. E, namazla ilişkilendirilen ayetlerde dosdoğru kılarlar. Yani namaz onları doğrultur.
Eyvallah.
E, sadece ritüelleri yerine getirmezler.
Eyvallah.
Namaz kılan insan aynı zamanda salih amel sahibi insandır. Önce kendini, sonra toplumu düzeltmeye aday insandır.
Şimdi e,
Bana ne diyemez namaz kılan adam.
eyvallah. Şimdi bunlar e, konuşulduğu zaman çok güzel şeyler.
Evet.
Ama hayata aktarılması konusunda e, ciddi sıkıntılar var.
Evet.
Şu anda görünen o. Yani e, İslam dini yaşanan bir din.
Evet.
Kitaplarda olan bir şey değil. Yaşanmış örneği de e, sahabe döneminde oluyor. E, önce e, yapabileceklerini yapıyor. Sonra dua ediyorlar değil mi abi?
Evet. Evet.
Ki Peygamber Efendimizin en önemli sünnetlerinden birisi de dua. Mesela bugün kendi kendimize bir soru soralım. Acaba dua ediyor muyuz?
Evet.
Dua edebiliyor muyuz? Aslında duanın ne kadar önemli olduğuna dair e, ciltler dolusu kitaplar yazılabilir. Dua e, eden insanların psikolojik sıkıntıların olmadığına dair de bir sürü çalışma var. E, bugün biz arayışımıza e, farklı bir noktadan gittiğimiz için eğer nasip olursa o dua ile ilgili de bir gün konuşmak isterim.
İnşallah.
Fakat emri bil maruf nehyanil münker misyonunu yüklenen Peygamber Efendimizin en büyük özelliklerinden birisi dua etmekti abi ve kişilere de dua ediyordu.
Evet. Evet.
Dualarının konuğu vardı. Allah'ım şu insan şöyle yapmasa böyle yapsın diye dua ediyordu tabiri caizse.
Evet.
Ee, bunların en bariz örneklerinden birisi de kimdi? Hazreti Ömer'di.
Evet.
Ee, adaletiyle ünlü olan Ömer Faruk idi. Hazreti Ömer. Ee, istersen abi Hazreti Ömer'in de Müslümanların arasına katılışını, çeşitli Rivayetler olmasına rağmen e, biz en fazla kullanılan rivayeti kitapta ele almıştık. O rivayet üzerinden Hazreti Ömer'in e, Müslüman olmasını bir anlatabilirsen sevinirim abi.
Evet. Evet. E, Hazreti Ömer e, İslam'ın böyle dalga dalga yayıldığını görünce henüz Müslüman olmamış, biraz hiddetleniyor ve diyor ki gideyim şu Muhammed'i ortadan kaldırayım, böylece İslam bitsin. O düşüncelerle yola çıkmışken bir komşusuna rastlıyor. Nereye ya Ömer? Böyle böyle diyor. Niyetim budur. E sen diyor önce git kardeşine bak diyor. Kardeşin Müslüman oldu, enişten Müslüman oldu.
Eyvallah.
Bir hışım ile geliyor kız kardeşi Fatıma'nın evine, içeride Kur'an okunuyor. Tabi Ömer'i görünce hemen sayfalar saklanıyor. Taha suresinin ayetleri okunuyor. Ömer hiddetleniyor. Eniştesine ve kız kardeşine vurmaya başlıyor. Bunun üzerine kız kardeşi diyor ki ya Ömer ne yaparsan yap, biz dinimizden asla dönmeyiz.
Eyvallah.
Bu kararlılığı görünce nedir diyor okuduğun, söyle bir getirin bakayım. Ayetleri okuyunca Ömer e, bunun bir kulun, bir beşerin sözleri olamayacağını anlıyor.
O ayetlere bir göz atalım mı abi?
Çünkü eyvallah, çünkü Ömer feraset sahibi bir insan. Buyurun.
Eyvallah. Bu arada e, şunu da söylemeden geçemeyeceğiz kıymetli dostlar. Hazreti kelimesi sayın, saygıdeğer anlamında bir kelimedir.
O anlamda kullanıyoruz. Evet, evet.
E, Selim abi anlatırken e, özellikle Peygamber Efendimiz'e o zaman Müslüman olmamış sahabelerin söyledikleri belliydi. Muhammed derlerdi.
Evet. Ey Muhammed, ya Muhammed.
Ama biz ey, eyvallah. E, burada Selim abi Hazreti kullanmadığı zaman sakın yanlış anlaşılmasın. Yani onu da özellikle söyleyelim.
Evet, evet.
Eyvallah Mücahitciğim, teşekkür ederiz. E, dua demiştik ya, Peygamber Efendimiz iki kişiye dua ediyordu.
Evet.
İki Ömer'den biri, birisi Hazreti Ömer'di, diğeri de Ebu Cehil'di.
Evet, evet. Evet.
Ebu Cehil'in de bir ismi Amr, Ömer e, gibi anılıyordu ama ona nasip olmadı.
Amr. Evet. Evet.
Hidayet de herkese nasip olmaz. E, fakat o da çok dinliyordu.
Evet.
Fakat e, bir türlü e, kalbine işlemedi. Ama Hazreti Ömer'in kalbine işlemişti. O Taha suresinin ayetlerini e, müsaadenle okuyayım abi.
Buyurun.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Taha, ey Muhammed, biz Kur'an'ı sana sıkıntı çekesin diye değil, ancak Allah'ın azabından korkacaklara bir öğüt, bir uyarı olsun diye indirdik.
O yüksek gökleri yaratanın katından peyderpey indirilmiştir. Rahman arşa kurulmuştur. Göklerdeki, yerdeki, bu ikisi arasındaki ve toprağın altındaki her şey yalnız O'nundur. Sen sözü açığa vursan da, gizlesen de Allah için birdir. Çünkü O gizliyi de bilir, ondan gizli olanı da. Allah kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayandır. En güzel isimler O'nundur. Musa'nın haberi sana ulaştı mı? Hani bir ateş görmüştü de ailesine siz burada kalın, ben bir ateş gördüm oraya gidiyorum. Umarım ondan size bir kor ateş getiririm yahut ateşin başında yol gösterecek birini bulurum demişti. Ate- ateşin yanına varınca ona şöyle seslenildi. Ey Musa, şüphe yok ki ben senin Rabbinim. Hemen ayakkabılarını çıkar. Çünkü sen mukaddes vadi Tuva'dasın. Ben seni peygamber olarak seçtim. Şimdi vahyolunacak şeyleri dinle. Şüphe yok ki ben Allah'ım. Benden başka hiçbir ilah yoktur. O halde bana ibadet et ve beni anmak için namaz kıl. Kıyamet mutlaka gelecektir. Herkes işlediğinin karşılığını görsün diye. Neredeyse onu gizleyecek, geleceğinden hiç söz etmeyecektim. Buna inanmayan ve nefsinin arzusuna uyan kimseler seni ondan ve ona hazırlanmaktan sakın alıkoymasın, sonra helak olanlardan olursun. Amenna ve sedekna. Hazreti Ömer bu ayetleri görünce dona kaldı ve e, iman ettiğini söyledi.
Evet. Ne güzel sözler dedi bunlar.
Evet, e, Peygamber Efendimizin yanına gitti ve e, Müslüman olduğunu ilan etti. Ama abi güncellersek e, aslında e, bize de çok büyük şifreler veriyor burada.
Mutlaka. Tabii.
Özellikle ayetin son kısmında e, bütün e, eşitsizlikleri, e, bütün e, dünya adına yaşadığımız dengesizlikleri dengeye getirecek yer kıyamet.
Evet.
Kıyamet gelecek. E, buna inanmayan, arzusuna yenilenler cezasını çekecek. Ama Allah'ın izniyle e, yolunu Allah'ın ve Resulünün yoluna uyduranlar başarılı olacaklar.
Amenna.
İnşallah Rabbim de bizi başarılı olanlardan kılar diyelim ve bugünkü muhabbetimizi de burada noktalamış olalım.
Eyvallah.
Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm.